Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Son zamanların en çok konuşulan isimler arasında yer alan Hande Erçel yaptığı paylaşım ile magazin gündemini sarstı. Yetenekli oyuncu Hande Erçel yaptığı son paylaşım ile milyonları büyülemeye başardı. İşte anında tüm Hande Erçel ve Kerem Bürsin severleri bilgileri duymak istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin ardından dinlenen Hande Erçel kısa bir süre önce reklam filmleriyle tekrardan gündeme geldi. Sen Çal Kapımı dizisinin Eda karakteri hayat veren güzel oyuncu kariyeri merdivenlerinin tırmanarak dizinin 41 ülkede yayınlanması ile birlikte milyonlar takipçiye ulaştı. Ünlü oyuncunun sosyal medya yaptığı bir paylaşım ise herkesi şaşkına çevirdi arkadaşlar. Anında tüm bilgileri bilmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.